Merhaba arkadaşlar, UmiKids'e hoş geldiniz. Bugün size Niloya makyajı yapacağım. Niloya burada. Nilo'yu seyrediyor musunuz bakalım? Hı? Nilo'yu seyredenler bilirler. Gerçi Niloya'da çok fazla makyaj yok. Onun için ben biraz daha makyajımı karikatürize ederek çalışacağım. Yani gözlerimi kapatacağım. Gözlerimi kapalı olarak onun gözlerini kendi gözlerimin üzerine çizeceğim. Biraz daha farklı bir makyaj yapacağım. Çünkü normalde gördüğünüz gibi ekstra bir makyaj durumu yok. Kendi saçlarımı kullanacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Seyredelim bakalım. Otur bakalım Niloya şöyle tam karşıma. Aynamızın karşısına oturduk. Seyretsin bizi. Başlıyoruz bakalım makyajımıza. Kahverengi yağ bazlı çocuk yüz boyamı boyamla başlıyorum işe. İlk önce ağız kısmını boyayacağım. Dudaklarımın altından yukarıya doğru büyük çizgiler çektim ve dudağımın üstünden de bu dudağı birbirine bağlayan bir yuvarlak yaptım. Ben benim elimdeki bebeğin makyajını uyguluyorum şu anda. Kendi ağzımı, dudaklarımı yok ettim. Niloya'nın ağzı şeklini vermeye çalışıyorum. Küçük iki tane yuvarlak bıraktım. Oralar turuncu olacak. Niloya'nın kaşlarını kendi kaşlarımın çok yukarısına çiziyorum. Böyle kahverengi, biraz kızılımsı bir kahve. İki tane ince kaşı var. Şimdi kendi göz kapaklarımın üstüne biraz da kaşımı içine alarak ilk önce beyaza boyuyorum. İki tarafı da eşit yapabilmek için aynı anda boyadım. Göz pınarlarıma yakın olan tarafa iki tane boşluk bırakıyorum. İki tane yuvarlak. Oraları beyaza boyamadım. Oraları Niloya'nın göz bebekleri olacak. Şimdi ağız içinde ince dişleri var. Beyaz, onu boyadım. Şimdi yine çok ince bir fırça aldım elime. Gözlerini boyuyorum. Benim elimdeki bebeğin gözleri turuncu bu kısımlar. Turuncuya boyuyorum onun için bu yuvarlakların dış kısımlarını. Ağzında alt köşede bir turuncu bölge daha var. Onu da boyadım. Şimdi saçlarımı topluyorum göz bebeklerini boyamadan. Çünkü göz kapaklarıma yaptığım için her açıp kapamamda bozuluyor bu makyaj. İlk önce saçlarımı Niloya'nınki gibi iki yandan topladım. Pembe kurdele taktım. Gözlerinin üstünde de bu beyazların üstünde ince siyahlar var. Kontür gibi. Onları da çektim. Şimdi bu turuncuların içindeki siyah bölgeleri boyayacağım. Bu da göz bebekleri.
Evet, iki yuvarlak siyahımı da yaptım <laughs> ve yukarıda da ışıklar var, böyle gözlerindeki ışıklar. Gözleri biraz birbirine yakın mı oldu, şaşı mı oldum acaba ben? Gözlerim kapalı makyaj yaparken görmüyorum tabii. <laughs> Birazcık şaşı olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Evet, Niloya makyajımız bitti. Böyle gözlerim kapalı konuşmak zorundayım size. Çünkü Niloya'nın gözlerini kendi göz kapaklarıma çizdim. Benzedi mi? Lütfen yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum ve ona göre makyajlar yapıyorum biliyorsunuz. Beğendiyseniz beğendi tuşunu tıklamayı unutmayın, olur mu arkadaşlar? UmiKids'e abone olmayı sakın unutmayın. Yeni yaptığımız videolardan haberdar olun. Ben şimdi Mete'yi bulmaya gidiyorum. Haydi bakalım.